Bu köyde günün 24 saati fırınların bacası tütüyor. Mahalle ve köyler buram buram ekmek kokuyor.
Dışarıdan gelince köyü bir ekmek kokusu sarıyor. Doğrudur. Çünkü fırınlar hepsi bacalardan artık buharlar çıkmaya başlar. Üretim başlıyor sabah erkenden. Öğleye doğru daha yoğun olur.
Burası Gümüşhane'nin Kürtün ilçesine bağlı Araköy köyü. Köyde hayvancılığın azalmasıyla birlikte geçim kaynağı tamamen Araköy ekmeği oldu. 7'den 70'e herkes bu işle meşgul. Hemen hemen her fırının bacası 24 saat tütüyor.
Araköy ekmeğinin geçmişi dedelerimizin zamanında hayvanlarla çarşıya götürüp sattığı ekmeklerdir. Önce kendi ihtiyaçlarını görmüşler, sonra ticaretine başlamışlar yavaş yavaş bunun. Ulaşım zor olduğu için hayvanlarla, sepet deriz biz onlara. Sepetlerle beraber çarşıya götürüp ekmekleri satmaya başlamışlar. Oradan süre gelen bu bir gelenek oldu artık yani Allah razı olsun dedemizden, babamızdan. Bize de bir meslek bıraktılar. Köyde başka bir geçim kaynağımız yok.
Yaklaşık 100 yıllık ekşi maya su, un ve tuz kullanılarak yapılan Araköy ekmeğinin her biri 4 kilogram geliyor. Bir tanesi normal bir ailenin 7 günlük ekmek ihtiyacını karşılayabiliyor. Bayatlamadan bir hafta durabilen ekmek ayrıca dolapta saklandığında bu süre 6 aya ulaşıyor. Odun ateşinde taş fırında pişirilen ekmekler Türkiye'nin dört bir tarafına hem yaş hem kuru olarak gönderiliyor.
İstanbul'a gönderiyorum, Zonguldak'a gönderiyorum, Ankara. Yani kargolarımız her tarafa gidiyor. Mekke'ye kadar gitti bu ekmek yani. Hacılar da götürdüler.